Merhaba sevgili öğrenciler, Kimya Dersleri kanalına hoş geldiniz. kırk beş günde A Y T Kimya kampımızın kırk üçüncü gününün ikinci videosundayız ve bu dersimizde aldehit ve ketonların fiziksel ve kimyasal özelliklerini inceleyeceğiz. Ve kamp kitabımızdan da sayfa iki yüz doksan iki iki yüz doksan dört aralığını bu dersimizde inceleyeceğiz diyelim ve dersimize geçelim. Aldehit ve ketonların fiziksel özellikleriyle başlayalım. Aldehit ve ketonların ikisi de yapısında karbonil grubu içerdiklerinden kaynaklı. Karbonil grubu karbona çift bağlı oksijendi. Örneğin bu bir aldehittir ve içerisinde karbonil grubu var. Örneğin bu bir ketondur ve içerisinde karbonil grubu var. İkisi de karbonil grubu içerdiği için, daha doğrusu karbonil grubundaki oksijen olduğu için aldehit ve ketonlar polar moleküllerdir. Polar moleküllerdir ancak eterlerde olduğu gibi fon elementlerinden oksijen molekül içerisinde hidrojenle bağ yapmaz. Bu sebeple aldehitlerin ve ketonların kendi molekülleri arasında, örneğin bir aldehitle aynı aldehit molekülü arasında veya bir ketonla aynı keton molekülü arasında hidrojen bağı yoktur. Dipol dipol etkileşim vardır. Polar moleküllerdir ancak oksijen atomuna doğrudan hidrojen atomu bağlı olmadığından molekülleri arasında aldehit ve ketonlar ikisi için de hidrojen bağı yoktur. Molekülleri arasında dipol dipol etkileşim vardır. Aldehit ve ketonlar polar oldukları için suda çözünürler ve eterlerde olduğu gibi kendi molekülleri arasında hidrojen bağı olmamasına rağmen suda çözünürken suyla hidrojen bağı kurarak suda çözünürler. Neden peki böyle derseniz, bir aldehitin veya ketonun kendi molekülleri arasında hidrojen bağı olmamasının sebebi fon elementinin iki molekülde de fon elementinin molekül içerisinde hidrojenle bağ yapmamasından kaynaklıdır. Ancak bir aldehit molekülü veya bir keton molekülü suya atıldığı zaman sudaki kısmi pozitif ve aldehitteki kısmi negatif arasında hidrojen bağı oluşmasının sebebi burada oksijenle hidrojen arasında oluşan bu zayıf bağda hidrojenin molekül içerisinde fon elementiyle bağ yapmasından kaynaklıdır. Dolayısıyla bu tarafta bu bağ oluştuğu için buradaki zayıf etkileşimin adı hidrojen bağıdır. Aynı şekilde ketonlarda da bu geçerlidir. Fon elementiyle hidrojen arasında moleküller arası bir zayıf etkileşim var. Burada hidrojen molekül içerisinde oksijenle bağ yaptığı için bu hidrojen bağıdır. Dolayısıyla aldehit ve ketonlar suda çözünürler. Özellikle karbon sayısı az olanlar suda iyi çözünürler ve suda çözünürken suyla hidrojen bağı kurarak çözünürler. Ancak kendi moleküller arasında dipol dipol etkileşim vardır. Genel ifade olarak da molekül büyüdükçe, yani karbon sayısı arttıkça aldehitte veya ketonda fark etmez ki diğer gruplar için de bu geçerlidir. Karbon sayısı arttıkça apolar kısım artacağı için, hidrofobik etki artacağı için molekülün polarlığı azalır. Dolayısıyla aldehit ve ketonların sudaki çözünürlüğü de azalır. Örneğin tek karbonlu bir aldehit ile on karbonlu bir aldehiti karşılaştıracak olursak, E, tek karbonlu aldehit örneğin yüz gram suyun içerisinde yetmiş gram çözünüyorken on karbonlu aldehit yüz gram suyun içerisinde atıyorum bir gram çözünür. Çünkü karbon sayısı arttıkça apolar kısım artacak ve gitgide molekülün polarlığı çok azalmış olacak. E, dolayısıyla suda çok az çözünmüş olacak diyebiliriz. Yine genel ifade olarak da aldehit ve ketonlarda da geçerli. Diğer tüm organik bileşiklerde geçerli. Karbon sayısı arttıkça London kuvvetinin etkisi artacağı için erime ve kaynama noktaları da artar. Örneğin aldehitler için tek karbonlu aldehitin erime noktası, kaynama noktası en düşüktür. iki karbonlu daha fazla, üç karbonlu daha fazla, dört karbonlu daha fazla, bu şekilde artarak gider. Ketonlar da kendi içerisinde aynı şekilde karbon sayısı arttıkça erime ve kaynama noktası artacaktır. Devam edelim. Aldehit ve ketonların kimyasal özellikleri önemli bir kısımdır. Zorlayıcı soruların gelebileceği bir kısımdır. Dikkat edilmesi gereken bir kısımdır. Aldehit ve ketonların kimyasal özelliklerinde sadece indirgenme ve yükseltgenme tepkimelerini inceleyeceğiz. Müfredatta bu şekilde geçtiği için, M E B kitabında bu şekilde geçtiği için sadece indirgenme ve yükseltgenme tepkimesini inceleyeceğiz. Bunun dışında verdiği tepkimeler de vardır. Örneğin yanma tepkimesini zaten tüm organik bileşikler verir. Dolayısıyla aldehit ve ketonlar da yanma tepkimesi verir. Yandığı zaman karbondioksit ve su açığa çıkar. Genel ifade burada da geçerlidir. Ancak burada sadece indirgenme ve yükseltgenme tepkimelerini inceleyeceğiz. Hangisi yükseltgenebiliyor, hangisi yükseltgenemiyor burada görmüş olacağız. Öncelikle tablo üzerinden aldehit ve ketonların yükseltgenme, indirgenme tepkimelerini inceleyelim. Daha sonra mantığıyla hangi maddeler oluşuyor, nasıl oluşuyor tek tek göreceğiz. Bir maddenin yükseltgenme tepkimesi yazılırken okun üzerine O harfi yazılır. İki tarafına da köşeli parantez çekilir. Bu o maddenin yükseltgenebildiğini, o tepkimenin de bir yükseltgenme tepkimesi olduğunu ifade eder. Neden O yazıyoruz derseniz çünkü oksijen iyi bir yükseltgendir. Oksijenin O'sundan kaynaklı O yazıyoruz. Eğer ki bir madde indirgenebiliyorsa veya bir indirgenme tepkimesi için de H harfini burada kullanıyoruz. Yine köşeli parantez. H de yine hidrojenden kaynaklıdır. Hidrojen de karşısındaki maddeyi indirgeyebilen iyi bir indirgen maddedir. Bu sebeple karşısındaki maddeyi indirgeyebildiği için hidrojenin sembolü anlamında H kullanıyoruz. Dolayısıyla bir yükseltgenme tepkimesini ifade etmek için direkt O harfi köşeli parantez verebilir. Bir indirgenme tepkimesini ifade edebilmek için H harfini direkt bu şekilde yazabilir. Bir tepkime hangi tarafa doğru gerçekleşiyor? Okun başladığı yer giren maddelerdir. Okun bittiği yer ürünlerdir. Bu tepkimede şunu görebiliyoruz. Aldehit yükseltgenebiliyor ve yükseltgendiği zaman ne elde ediliyormuş? Karboksilik asit. Aldehit yükseltgenir. Aldehitler yükseltgenme tepkimesi verir ve yükseltgenmesi sonucunda karboksilik asit elde edilir.
Aynı zamanda aldehitler indirgenebilir. İndirgendikleri zaman da primer alkol elde edilir. Peki ketonlar? Ketonlar ise yükseltgenme tepkimesi vermez. Ketonlar yükseltgenemez. Sebeplerine birazdan geleceğiz. Şu an genel olarak inceliyoruz. Tek tek sebeplerini anlatacağım. Ketonlar yükseltgenemez. Ancak ketonlar indirgenebilir. İndirgendikleri zaman da sekonder alkol elde edilir. Tekrardan bakacak olursak burada başlangıç hep alkolden başlıyor. Primer alkoller yükseltgendiği zaman aldehit elde edilir. Aldehitler yükseltgendiği zaman karboksilik asit elde edilir. Bu tepkimenin tersine doğru da mümkündür. Karboksilik asitler indirgendiği zaman aldehit, aldehit indirgendiği zaman da primer alkol elde edilir. Sekonder alkol yükseltgendiği zaman keton elde edilir ancak ketonlar yükseltgenemez. Ketonlar indirgenebilir, indirgendiği zaman sekonder alkol elde edilir. Aynı zamanda tersiyer alkolün de yükseltgenemeyeceğini burada görmüş olalım. Burada ilk yazdığımız adım için kullandığımız bir kodlama var. İlk harflerinden hareketle primer alkolün ilk harfi P'dir. Aldehitin ilk harfi A'dır. Karboksilin ilk harfi K. Yan yana yazarsak P A K diye okuyabiliriz. Bunu P A K diye kodluyoruz. Yani primer alkol, yükseltgenir aldehit, yükseltgenir karboksilik asit elde edilir şeklinde ifade ediyoruz. Şurayı kısaca hatırlayalım. Primer alkol, sekonder alkol ve tersiyer alkol neydi? Buraları kısaca bir hatırlayalım. Primer alkol demek O H'ın bağlı olduğu karbona sadece tek bir karbonun bağlı olduğu ya da hiç karbon bağlı olmayan alkoller primer alkollerdi. Örneğin C H üç, C H iki, O H. Bu bir primer alkol örneğidir. Etil alkol bir primer alkoldür. Sekonder alkol ise O H'ın bağlı olduğu karbona iki tane karbon bağlı olan alkollerdi. Örneğin şu yazdığım propanol bir sekonder alkol örneğidir. Tersiyer alkoller ise O H'ın bağlı olduğu karbona üç tane karbon bağlı olan alkollere de tersiyer alkoller diyorduk. Peki neden yükseltgenebiliyorlar? Çünkü primer alkollerde O H'ın bağlı olduğu karbona iki tane hidrojen bağlı. Yükseltgenirken bir adım yükseltgendiği zaman bu hidrojenlerden birisi kopar. Burada ikili bağ oluşur. Bu tepkimeyi inceleyeceğiz. İkili bağ oluşur. Örneğin bir tanesi koptu ya da burada göstereyim. Burada ikili bağ oluşur. Bu hidrojen de burada kopar ve bu bir aldehit yapısı olmuş olur. Bir adım yükseltgendiği zaman. Aldehit de bir adım yükseltgendiği zaman burada bir O H olur. Yine hidrojen kopar. O H oluşur ve bu bir karboksilik asite dönüşmüş olur. Artık karbonda hidrojen kalmadığı için karboksilik asit tekrar yükseltgenemez. Sadece karboksilik asitlerin ilk üyesi yükseltgenebilir. Onu zaten göreceğiz. Ama mantığı bu şekildedir. O H'ın bağlı olduğu alkol zaten yapısında O H içeren, hidroksil içeren organik bileşiklerdir. Hidroksilin bağlı olduğu karbondaki hidrojenlere bakıyoruz. Onların kopmasıyla adım adım madde yükseltgenmiş oluyor. Ve primer bir alkolde iki tane hidrojen olduğu için iki adım yükseltgenebiliyor. Sekonder alkolde de gördüğünüz gibi bir tane hidrojen var.
Dolayısıyla bir adım yükseltgendiği zaman bu hidrojen kopacak. Buradaki hidrojen de kopacak. Burada bir ikili bağ oluşacak ve bu yapı zaten ne yapısıdır? Keton yapısıdır. Artık oksijenin bağlı olduğu karbona hidrojen bağlı olmadığı için ketonlar yükseltgenemez. Aldehit ile keton arasındaki en temel fark budur. Aldehit ve keton ikisi de karbonil grubu içeriyor. Ancak aldehitlerde karbonil grubuna bağlı hidrojen varken ketonlarda karbonil grubuna bağlı hidrojen yoktur. Bu sebeple zaten ketonlar yükseltgenme tepkimesi veremez. Peki tersiyer alkol neden yükseltgenme tepkimesi veremiyor? Çünkü O H'ın bağlı olduğu karbona hiç hidrojen bağlı değil. Hepsine karbon bağlı yine. Aynı sebeple keton neden yükseltgenemiyorsa tersiyer alkol de aynı sebeple yükseltgenme tepkimesi veremez. Peki önce yükseltgenme tepkimelerine bakalım. Genel bir yükseltgenme tepkimesi ifadesi inceleyelim. Daha sonra Tollens ve Fehling çözeltileriyle yükseltgenme tepkimelerini inceleyeceğiz. Aldehitler yükseltgenebilir demiştik ve karşısında zayıf bir yükseltgen madde bile olsa, kuvvetli olsa zaten rahatlıkla yükseltgenir. Ama zayıf bir yükseltgen madde olsa bile yine rahatlıkla yükseltgenebilir ve sonucunda karboksilik asit elde edilir. Ve kimi yükseltgiyorsak eğer onun karbon sayısı kaçsa oluşan karboksilik asitin karbon sayısı da olur. Örneğin üç karbonlu bir aldehit yükseltgende üç karbonlu karboksilik asit oluşur. beş karbonlu bir aldehit yükseltgende beş karbonlu bir karboksilik asit oluşur. Burada örneğin etanolü görüyoruz. Etanol uygun bir yükseltgen madde yardımıyla, burada farklı maddeler olabilir. Bu maddeyi ezberlemenize gerek yok. Burada bir aldehit yapısı var. Aldehiti görüyoruz. Örneğin bu bir etanaldir. Etanol yükseltgendiği zaman yine iki karbonlu olan bir karboksilik asit elde ediyoruz. Örneğin bunun adı da etanoik asittir. iki karbonlu bir aldehitimiz vardı. iki karbonlu bir karboksilik asit elde ettik. Burada bir tane hidrojen vardı. Bu koptu. Bunun yerine O H geldi ve bu şekilde yükseltgendi. Artık buradaki karbona hidrojen bağlı olmadığı için bu karboksilik asit yükseltgenemez. Karboksilik asitlerin sadece ilk üyesi yükseltgenebilir. Bunun dışındakiler yükseltgenemez. O tepkimeyi de şöyle görmüş olalım. Primer alkollerin ilk üyesi C H üç O H'tır. Şöyle O H'ı şuraya bağlayalım. Burada üç tane hidrojen vardır. Metil alkol bu şekildedir. İlk adımda bunu yükseltgediğimiz zaman ne elde edeceğiz? Aldehit elde edeceğiz. Aldehit elde edilirken buradaki hidrojenlerden birisi kopar. Buradaki hidrojenlerden birisi kopar. Onlar hidrojen olarak açığa çıkar. Geriye kalan maddeleri şöyle yazalım. Karbon, şuradaki hidrojen duruyor. Örneğin şuradaki hidrojen duruyor. Burada da artık ikili bağ oluşacak. Şurada tekli bağ vardı, ikili bağ oluşacak. Ve bu yapı bir nedir? Aldehit yapısıdır. Primer alkol bir basamak yükseltgendi, bir adım yükseltgendi ve aldehit elde ettik.
Şöyle altına da yazalım. Primer alkol, aldehit. Aldehit de bir adım yükseltgendiği zaman, bu aldehitin ilk üyesi olan metanal bir adım yükseltgendiği zaman şuradaki hidrojen yerine O H gelir ve şöyle bir yapı oluşur. C O O H. H C O H, bu da karboksilik asitin ilk üyesidir. Metanoik asittir. Bu da bir karboksilik asit. Burada hala karbonildeki karbonda hidrojen olduğu için bu da bir adım daha yükseltgenir. Ve bunun bir adım yükseltgenmesinde de burada hidrojen kopar, bunun yerine O H gelir. Ve şöyle bir yapı oluşmuş olur. Hatta bunu kabaca H iki C O üç olarak gösterelim. Bu açık yapısını aklınızda tutmanıza gerek yok. H iki C O üç yani sonuç olarak karbonik asit oluşmuş olur. Son kez tekrar ediyorum. Karboksilik asitlerin sadece ilk üyesi, tek karbonlu üyesi yükseltgenebilir. Bunun dışındaki karboksilik asitler yükseltgenmez. Devam edelim. Aldehitler için rahatlıkla yükseltgenebileceğini, ketonlar için ise yükseltgenmeyeceğini biraz önce söyledik. Aldehitler zayıf bir yükseltgen maddeyle bile rahatlıkla yükseltgenebiliyordu ve Fehling ve Tollens çözeltileri zayıf yükseltgen maddelerdir. Daha önce alkinlerin yer değiştirme tepkimelerinde Tollens ve Fehling çözeltilerini görmüştük. Burada ikinci kez görmüş oluyoruz. Sadece bu iki noktada göreceğiz. Alkinlerde Fehling ve Tollens çözeltileri yer değiştirme tepkimesi verir. Burada ise Fehling ve Tollens çözeltileri aldehitlerin yükseltgenmesini sağlayacak ve yükseltgenmesi sonucunda karboksilik asit elde etmiş olacağız. Tollens ayıracımız neydi? Amonyaklı gümüş nitrat çözeltisiydi. Amonyaklı yani zayıf bazik ortamda gümüş nitrat çözeltileri ve çözeltinin içerisinde gümüş nitrat iyonlarına ayrışacağı için A G artı iyonları var ve ortam amonyaktan kaynaklı bazik durumda. Aldehitler karboksilik aside yükseltgenir. Aldehitler yükseltgenirken de karşısındaki madde indirgenecek. İndirgenecek olan madde de A G artı iyonlarıdır. Ve A G artı iyonları yani gümüş iyonları indirgenerek gümüş aynasını oluştururlar. Gümüş aynası. Daha doğrusu gümüş metali oluşur. Örneğin bu deneyi bir deney tüpünün içerisinde gerçekleştirdiğiniz zaman gümüş metali deney tüpünün içerisinde adeta bir ayna gibi görünür. Bu sebeple gümüş aynası oluşturur diyoruz. Tepkimeyi de görelim. Tepkimeyi de bilmemiz gerekiyor. Örneğin iki karbonlu bir aldehit. üç karbonlu da olabilir. dört de bir de fark etmez. Karbon sayısı önemli değil. Ancak karbon sayısı kaçsa aynı karbon sayılı karboksilik asit elde ediyoruz. Örneğin iki karbonlu aldehit, iki karbonlu karboksilik asit, beş karbonlu aldehit, beş karbonlu karboksilik asit. Ve burada elde edilirken bire bir oranda elde edilir. Aldehit ve karboksilik asit bire bir orandadır. bir mol aldehitten bir mol karboksilik asit elde edilir. beş mol aldehitten beş mol karboksilik asit elde edilir gibi. Oluşan gümüş aynası ise aldehitle bire iki oranda oluşur. bir mol aldehitten örneğin iki mol gümüş aynası oluşur. İşte üç mol aldehitten altı mol gümüş aynası oluşur gibi. Aldehit de yükseltgenirken karşısında Tollens çözeltisi var. Karbonil grubundaki karbona bağlı olan şu hidrojen yerine, hidrojen yerine O H grubu bağlanır ve bu bir C O O H'a dönüştüğü için karboksilik asittir. İki karbonlu aldehitten iki karbonlu karboksilik asitimiz bu şekilde elde edilir. Aynı şekilde Fehling ayracıyla da aldehitler yükseltgenir ve yine karboksilik asit oluşur ve yine aldehitteki karbon sayısı ile karboksilik asitteki karbon sayısı aynıdır. Fehling ayıracı da yine bazik ortamda, amonyaklı ortamda. Dolayısıyla bazik olduğu için ortamda O H eksi iyonları fazlalığı var. Bakır iki artı iyonları içeren çözeltidir. Çözeltinin içerisinde bakır iki artı iyonları var. Aldehitler karboksilik asite yine burada yükseltgeniyor karşısında Fehling çözeltisi olduğu için. Çözeltide bulunan bakır iki artı iyonları da bakır bir iyonlarına indirgeniyor. Burada tam indirgenme yok. Artı ikiden artı bire indirgeniyor. Daha doğrusu artı bir yüklü iyonları içeren C U iki O katısı oluşturuyor ve bu kırmızı renkli bir katıdır. Burada oksijen eksi iki, bakır artı bir, artı ikiden artı bire indirgeniyor. İndirgenir ve kırmızı renkli bakır bir oksit katısı çökmüş olur. Burada da dikkat edeceğimiz nokta şu. Yine aldehitle karboksilik asit birebir oranda. Karbon sayısı zaten aynı. Yine buradaki hidrojen yerine O H geliyor ve bu şekilde karboksilik asit oluşuyor. Ancak aldehitle oluşan katı arasındaki oran burada bire bir. Tollens'te bire iki idi. Burada ise bire birdir. Bu tepkimeler o kadar önemli mi hocam? Doğrudan bu ezber olarak sorulabilir mi derseniz tabii ki size tepkimeyi yazdırmaz. Ama bu tepkimeyi bilmeniz üzerinden sorular karşımıza gelebiliyor. Çıkmış sorulara baktığımız zaman özellikle zor sorularda bu Tollens ve Fehling ayıracının aldehitlerle olan tepkimelerinin sorulduğunu görüyoruz. O yüzden bilmemiz gerekiyor. Son kez tekrar ediyorum. Aldehitler yükseltgenebilir. Aldehitler Tollens ve Fehling'le yükseltgenebilir. Tollens çözeltisiyle yükseltgenirken aldehit ve karboksilik asit bire bir oranda oluşurken aldehitle gümüş aynası bire iki orandadır. Fehling'le ise hepsi bire bir oranda gerçekleşir. Tollens çözeltisinde gümüş aynası oluşurken Fehling çözeltisinde kırmızı renginde bir katı oluşur. Alkinlerle Tollens ve Fehling çözeltilerinin oluşturduğu maddelerle bu maddeleri karıştırmayın. Bunlar birbirinden farklıdır. Orada örneğin Tollens çözeltisiyle alkinin yer değiştirmesi sonucunda beyaz renkli çökelek elde ediliyordu. Fehling'le yer değiştirmesi sonucunda kırmızı renkli çökelek elde ediliyordu. Ve bu maddeler ufak bir sallantıda patlayabilen maddelerdi. Burada oluşan maddeler ise Tollens'te gümüş aynası oluşuyor ve patlayabilen bir madde değil. Fehling'de oluşan madde ise kırmızı renkli bir katıdır. Ketonlar ise yükseltgenme tepkimesi vermediği için dolayısıyla Tollens ayıracı ve Fehling ayıracı ile tepkime vermezler. Devam edelim. Aldehit ve ketonlar ikisi de zaten indirgenme tepkimesi verebiliyordu. Ancak hangi maddelerin oluştuğu burada önemli. Aldehitler indirgendiği zaman primer alkoller elde edilir. İndirgenme tepkimesi için uygun maddeler kullanılır. Burada bir aldehit örneği görüyorsunuz. Yine iki karbonlu aldehit indirgeniyorsa iki karbonlu primer alkol oluşur.
Örneğin etanalden etil alkol oluşacak. Ketonlar da indirgenir ve indirgendiği zaman sekonder alkol elde edilir. Örneğin üç karbonlu bir keton indirgendiği zaman uygun maddelerle oluşacak madde sekonder bir alkoldür. Hatta bunları adlandıralım. Bu ketonumuzun ismi propan ondu. Propan on. Yaygın özel ismi dimetil keton ve aseton olarak da adlandırıyorduk. Buradaki alkolümüz ise propan iki propan oldü. İndirgenme tepkimesi aynı zamanda bir katılma tepkimesidir de. Aldehit ve ketonlar ortak olarak katılma tepkimesi de verir. Katılma da şu şekilde gerçekleşiyor. Aynı zamanda indirgenme tepkimesi bu. Buradaki ikili bağdaki zayıf pi bağını hidrojenler saldırıyor. Hidrojenlerden birisi buraya, birisi buraya katılırken buradaki zayıf pi bağı kopuyor. Ve hidrojen buraya katıldığı zaman zaten O H elde ediliyor. Buradaki karbona bir hidrojen bağlıydı. Şimdi iki hidrojen bağlı. Aynı şekilde burada da hidrojenden birisi buraya katılıyor. Diğeri buraya katılıyor. Buradaki zayıf pi bağı kopmuş oluyor. Dolayısıyla burada O H, burada da C H oluşmuş oluyor. Devam edelim. Birinci soru. Yukarıda verilen bileşiklerden hangileri amonyaklı gümüş nitrat yani Tollens çözeltisiyle gümüş aynası oluşturması beklenir? Kim oluşturur? Aldehitler. O zaman yukarıdaki maddelerden hangisi aldehitse onun oluşturmasını beklerim. Birinci maddeye bakıyorum. E, C O H'ı gördük. Buradan aldehit özelliği gösteriyor. E hocam bu aynı zamanda keton. Evet, bu bileşik hem aldehit hem keton. Aldehit özelliği göstermesi yeterlidir. Bu taraftan yükseltgenebilir. O yüzden birinci maddemiz olur. Peki ikinci maddemiz bir keton. E, ketonlar yükseltgenmez. O zaman iki olmaz. Üçüncü maddeye bakalım. Üçüncü maddemiz de bir keton. Ketonlar yükseltgenmez. Bu da olmaz. O zaman yalnız birin oluşturması beklenir. İkinci soru. Bir organik bileşiğin uygun koşullarda bir basamak indirgendiğinde üç metil iki bütanol bileşiği oluşmaktadır. Buna göre bu organik bileşiğin yapısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Önce indirgenen maddenin açık yapısını yazalım. iki bütanol, dört karbonlu bir ana zincir varmış. iki numaralı karbonda O H varmış ki iki bütanol bir alkol bileşiği. Peki üçte de metil var. Şurada da şöyle metil var. Şuraya da eksik hidrojenleri şöyle çizgiyle gösterelim. Peki bu nasıl bir alkoldür? O H'ın bağlı olduğu karbona iki tane karbon bağlı. Bu bir sekonder alkoldür. Peki kim indirgendiği zaman sekonder alkol elde ediliyordu? E ketonlar indirgendiği zaman. O zaman aradığımız madde bir keton. Ve ketonlarda da şöyle olması lazım yapının. Demek ki oksijen burada şöyle ikili bağ içeriyor. Şu hidrojen yok, şu hidrojen yok. Tam olarak böyle bir yapı olması lazım ki ketonun indirgendiği zaman sekonder alkole üç metil iki bütanole dönüşsün. Bakalım maddemize dört karbonlu bir ana zincir olacak. iki de karbonil, üç de metil olacak. Sağdan veya soldan gelmesi fark etmez. dört karbonlu bir ana zincir. Örneğin burada iki numaralı karbonda karbonil grubu var. E burada da metil var. Bu tam olarak bizim aradığımıza uyuyor. Cevap A şıkkı diyebiliriz. Ama diğer şıklara da bakalım.
Bu bir keton değildir, bir alkoldür. Bu bir aldehittir, keton değildir. Keton olması lazım bileşiğimizin. Bu bir ketondur ancak iki tane metil grubu bağlanmış. Bizde bir tane metil olacaktı. Olmaz. Bu da yine bir ketondur ancak dört karbon değil, ana zincir burada beş karbonlu, dört karbonlu olması gerekiyordu. Bu da o sebeple olmaz. Üçüncü soru. Asetaldehit ve aseton gaz karışımının sıfır virgül beş molü uygun koşullarda tamamen yakıldığında bir virgül iki mol C O iki gazı oluşmaktadır. Buna göre başlangıçtaki gaz karışımı kaç gramdır? Peki asetaldehitin formülü nedir? Bu bir aldehit ve özel ismi. Aset iki karbonlu köktü. Yani C iki H dört O asetaldehittir. Kapalı formülü C N H iki N O'ydu aldehitlerde. Asetle iki karbonlu olduğu için bu şekilde ifade edebiliriz. Peki aseton da özel ismi. Aseton kimdi? üç karbonlu ketondu. C üç H altı O'ydu. Peki bunlar yandığında, bu karışım yandığında bir virgül iki mol karbondioksit oluşuyor. O zaman bu karışımın yanma tepkimesini ayrı ayrı yazmamız gerekiyor. Yazalım. Önce aldehit, asetaldehit C iki H dört O oksijenle yandığı zaman karbondioksit ve su açığa çıkar. Peki asetonun da yazalım. C üç H altı O oksijenle yandığı zaman karbondioksit ve su açığa çıkar. Peki tepkimeleri denkleştirelim. iki karbon var, iki ile çarptım. dört tane hidrojen var, iki ile çarptım. dört, altı tane oksijen var. Bir tanesi burada olduğu için burası beş bölü iki olur. beş oksijen, bir de altı. üç ile çarptım. altı hidrojen üç ile çarptım. altı, dokuz burada var sekiz. O zaman burayı dört ile çarptım. Peki bize neyi söylüyor? Bu karışım sıfır virgül beş molmüş başlangıçta. Peki şu C iki H dört O'ya X mol diyelim. C üç H altı O'ya Y mol diyelim. Şunu biliyoruz değil mi şu an? X artı Y sıfır virgül beş. Bu karışım sıfır virgül beş moldü. Peki bir virgül iki mol karbondioksit oluşmuş. Bir katsayısına X mol ise iki katsayısına iki X mol oluşacak. Bir katsayısına Y ise üç katsayısına üç Y oluşacak. O zaman iki X artı üç Y'nin bir virgül iki olduğunu söyleyebiliriz. E buradan yok etme yöntemiyle örneğin x'i yok edelim. Eksi iki ile çarpalım. Eksi iki x, eksi iki y, eksi bir olmuş olur. X'ler gitti. Buradan y eşittir sıfır virgül iki. Y sıfır virgül iki ise x o zaman sıfır virgül üçtür. Peki buna göre başlangıçtaki gaz karışımı kaç gramdır diyor. C iki H dört O'nun M A değerini bulalım. iki tane karbon yirmi dört, dört tane hidrojen dört, oksijen de on altı, yirmi dört, otuz dört, kırk, kırk dört. kırk dört ile de sıfır virgül üçü çarparsak sıfır virgül üç mol çünkü kaç gram olduğunu asetaldehitin bulabiliriz. kırk dört çarpı sıfır virgül üçten kırk dört çarpı üç kaçtır? yüz yirmi, yüz otuz iki, on üç virgül iki gram. Asetaldehit on üç virgül iki gram. Peki ketonun mol kütlesini bulalım. M A değerini üç tane karbon otuz altı, hidrojenden altı, oksijenden on altı, otuz altı, altı daha kırk iki, elli iki, elli sekiz. elli sekizde de sıfır virgül iki mol olduğu için sıfır virgül ikiyi çarparsak yüz on altı, on bir virgül altı gram. Asetonda on bir virgül altı gram, E bu ikisini toplarsak karışımın toplam kütlesini bulmuş oluruz başlangıçta. O da yirmi dört virgül sekiz gelir. Cevap da bu durumda E şıkkıdır. Dördüncü soru. Yukarıda verilen alkol bileşiğinin bir basamak yükseltgenmesiyle oluşan bileşiğin sistematik adı aşağıdakilerden hangisidir? Peki bu alkol nasıl bir alkol? O H'ın bağlı olduğu karbona bir tane karbon bağlı. O zaman bu bir adım yükseltgendiği zaman aldehit elde edilecek. Peki yükseltgenme nasıl gerçekleşecekti? Buradaki hidrojenlerden birisi kopacak. Hatta şöyle direkt kopartalım, üzerinde yazalım. Buradaki hidrojenlerden de birisi koptu. Şuraya ikili bağ gelecekti. Şöyle ikili bağ oluşacak ve bileşimiz tam olarak budur. Ve bu bir nedir? Aldehittir. Peki bunu adlandırmak istersek en uzun karbon zincirini seçtik. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş. üçte metil, dörtte metil var. üç, dört dimetille başlayacağız. üç, dört dimetil. beş karbonlu pentan al şeklinde adlandırırız. Dolayısıyla cevap A şıkkıdır. Bu soruyla birlikte de kırk üçüncü günümüzü bitirmiş olduk. Aldehit ve ketonları tamamen bitirmiş olduk. Kampı günü gününe takip eden öğrencilerimiz için şunu da söyleyeyim ki ufak bir üşüttüm birkaç gün önce, soğuk algınlığı oldu. Dolayısıyla sesim tamamen gitti bu durumda ve videoları çekemedim. Ve kamplarda da genelde zaten bir rahatsızlık oluyor, işte soğuk algınlığıydı, işte gripti, birkaç kere oluyor. Bu kampların hep kaderinde var veya başka işler çıkabiliyor, aksayabiliyor gerçekten, kusura bakmayın. Organik kimyayı da yedi günde bitireceğimi söylemiştim ancak ilk üç dört gün gayet güzel gitti. E sonra üşütünce videoları hiç çekebilecek seviyede değildim. Şu anda hatta yüzde yüzümde değilim, yüzde yetmiş seviyelerine falan geldim diyeyim. Ve bu şekilde videoyu çektik. Umarım sağlıklı olmuş olur. Diğer videoları da işte eğer kendimi iyi hissedersem çekip birkaç gün içerisinde, yani bir gün iki gün içerisinde kampı tamamen bitirmiş olmayı planlıyorum diyelim. Bir sonraki derste de karboksilik asit dersinde görüşmek üzere.